Merhabalar, 31. soruyla devam ediyoruz. Dik koordinat düzleminde bir birim çember var arkadaşlar. Burada şimdi tanjant alfa eksi, pardon, tanjant pi eksi 2 beta'yı soruyor. Şimdi arkadaşlar burada öncelikle şuradaki z kuralını gördüyseniz bu alfa ise şurası da alfa. Bu bir cepte. Tamam. Sonrasında şu açının değeri şöyle yapalım. Bu 90 eksi alfadır. Okey miyiz? Şimdi de arkadaşlar şuranın dik olduğunu, çünkü teğet noktası olduğu için arkadaşlar burada bu diktir. Şimdi burası dikse arkadaşlar dikkat, 90 eksi alfa var. 90 var. O zaman şu küçük açı da alfadır. Şimdi burada bir benzerlik gözümüze çarpacak arkadaşlar. Hangi üçgenlerde biliyor musunuz? Şu çizdiğime bakın. OCD. Burası bir birim. Alfanın karşısı 1. Gördünüz mü? Şimdi bir de A, E, O üçgenine bakın arkadaşlar. Onda da yine alfanın gördüğü yer 1. A, E, O. Yani alfaların gördüğü 1 ise o zaman bunlar birbirine eşit. O zaman arkadaşlar şunlar da birbirine eşit olur. 90'ın karşısını gören şu an boyadığım yerle diğer üçgende 90'ın karşısını gören şu an boyadığım yer birbirine eşit. Tamam. Bunlar birbirine eşit ve bize ADO beta denmiş. Yani şu an boyadığım yer beta. Burada ikizkenarlık yakaladığım için şu da beta. Tamam. Bu ikisi beta olduktan sonra ne yapacağız hocam derseniz AOD üçgenine baktığınız zaman beta, beta ve 90 eksi alfanın toplamının 180 olduğunu görüyorsunuz. 2 beta artı 90 eksi alfa eşittir 180. Neyi soruyor? 180 eksi 2 beta'yı soruyordu. O zaman şu 2 beta'yı karşıya atayım. 90 eksi alfa eşittir 180 eksi 2 beta. Yani 180 eksi 2 beta gördüğüm yere 90 eksi alfa yazabiliyorum. Yani tanjant 90 eksi alfa oldu. Bu da nedir arkadaşlar? 90'ı gördüğü için değişecek. Kotanjant alfa birinci bölgede olduğu için de pozitif. Burada şu hangi üçgenler demiştik? OCD üçgeni ile AEO üçgenlerinin aynı üçgen olduğunu görmeniz lazım arkadaşlar. Birazcık zordu bence. Bir başka zor soruyla karşınızdayım. Zaten bunun geometri kısmı insanı biraz kastı yani arkadaşlar. Bakalım siz de yorumlarda yazarsınız. Köşelerinden bir orijinde bulunan üçgenin kenarortayının orta noktalarını vermiş. 3 farklı durumunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Göstermelik şöyle bir tane çizeyim. 0'a 0 olsun. Şöyle bir tane çizeyim.
Nasıl diyelim? Şurası 1'e 2. Şurası 5'e 1 olsun. Şurayı soruyor arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? O zaman bizim şöyle yapmamız lazım. Bu orta noktaysa 0 ile neyi toplayıp 2'ye bölersen 1 yapar? 2. Çünkü orta nokta olduğunu iddia ediyorlar. 0 ile 2 burası 2'ye 4. Tamam. Aynı mantıkla şunları da orta nokta kabul ettim. 0 ile 5'i 0 ile neyi toplayıp 2'ye bölersen 5 yapar? 10'u. 0 ile neyi toplayıp 2'ye bölersen 1 yapar? 2. 10'a 2. Tamam. Şimdi orta nokta bunlar kabul ettim. 2, 4 ve 10'a 2'nin orta noktası nasıl bulunur? 2 ile 10'u topladım 10. 2, 2'ye böldüm 6. 4, 2'yi topladım 6, 2'ye böldüm 3. Bu birinci durum. İlk durumda 6'ya 3 olabilir. Peki şöyle olabilir mi bu? Yine 0 0'ımızı çizelim. Şöyle bir üçgenleri uyduruyorum arkadaşlar. Az önce orta nokta şurası almıştım. Şimdi burası alayım. Bir de burası alayım. Aradığımız yerde şurası olsun. Tamam. Yine buradan başlıyorum. Şunları birbirine eşitledim arkadaşlar. 0, 5, 1 ise o zaman şurası 10'a 2. Nasıl buluyoruz? 10 ile 0 topladım 10, 2'ye böldüm 5, 2 ile 0 topladım 2, 2'ye böldüm 1. Şimdi şurayı bulacağım. 1 çıkması için şunun eksi 8 olması lazım. Çünkü eksi 8'de 10'u toplarsam 2'ye bölersem 1 yapar. Aynı şekilde 2 ile 2'yi toplarsam 4, 2'ye bölersem 2. Şimdi buraya geldik. 0 ile eksi 8'in orta noktası eksi 4. 0 ile 2'nin orta noktası 1. Demek ki diğer noktamızda eksi 4'e 1 olabilir. Ve artık sonuncusu yine orijinde olsun. 0'a 0 şurası. Şöyle bir üçgen hayal edin. Hangilerini orta nokta aldım? Şurayı alacağım. 1, 2. Şurayı alayım. 5'e 1. Ve şurayı bulmaya çalışalım arkadaşlar. 0, 1, 2 ise o zaman şurası 2'ye 4. 2, 4 ve 5, 1'in orta noktası 2, 4'te bir şeyin ortası 5 olacak. 5 olması için o zaman burası 8. Çünkü 2, 8'de 10, 2'ye böldüm 5. 4'te neyi toplayıp 2'ye bölersen 1 yapar arkadaşlar? Eksi 2. Şimdi bunların tam orta noktası ne? 0 ile 8 topladım. 2'ye böldüm 4. 0 ile eksi 2 topladım. Eksi 1. Diğeri de 4'e eksi 1. Gerçekten uzun bir soruydu arkadaşlar. Kenarları ortasını sürekli değiştirdim ve önce şuradakini buldum. Sonra şuradakini buldum. Şimdi de buradakini buldum. 3 ihtimal vardı zaten. Bunların ordinatları toplamı diyor. 3, 4, 1'i gitti 3. Gerçekten hoş bir soruydu arkadaşlar. Beğendim. Evet. Ne diyor bakalım? Dik koordinat düzleminde mx eksi 3y artı 4 doğrusu x ekseniyle pozitif yönde yaptı alfa derece açı. Şöyle hemen çiziyorum. X ekseniyle pozitif yönde. X ekseniyle pozitif yönde açı yaptığı açı. O zaman arkadaşlar şöyle bir şey uyduruyorum şu an. Pozitif yön dediği için arkadaşlar ne olacak? X ekseni pozitif yönde yaptığı açı. O zaman burası alfa mı yapacak arkadaşlar? Çünkü ne oluyordu? X ekseninde pozitif yönde deyince saat yönünün tersinde olmuş oluyor. Doğru mu gösteriyorum şu an bunu? Bir düşüneceğim bu yaptığımı.
Tamamdır. Şimdi pozitif yön bu. Bunu cebe attık. Bu tanjant alfa yazıyorum o zaman. Tanjant alfa. Bir doğrunun eğimi nasıl bulunur? Y'si yalnız bırakılır. X'in katsayısına bakılır. Yani mx artı 4 eşittir 3y. Her tarafı 3'e böldüm. X'in katsayısı m bölü 3. Bu bir cepte. Sonrasında ne diyor? 270 eksi alfalık. Bu negatifte. Şöyle çizeyim. O zaman şöyle bir şey. Negatif yönde. Durumunu bir anlayalım. Şöyle bir şey. 270 eksi alfa şurası. Burası 270 eksi alfa ise arkadaşlar, şu an boyadığım yer ne yapar? 360'a tamamlayacağız sonuçta. Burası 90 artı alfa yapar. Bunun tanjant 90 artı alfası da yine burada aynı taktiği yapacağım. Y'yi yalnız bırakacağım. O da ne yapacak? Şuraya yazıvereyim. M eksi 1 x ama başında eksi var. Bölü 2 olacak. Şunu şuraya attım. Tamam. Bunun eğimi de bu. Bunu da nasıl yazarız buraya? Eksi m artı 1 bölü 2. Şimdi tanjant 90 artı alfaya bakın arkadaşlar. Kotanjant alfa yapar. Çünkü 90 artı alfa ikinci bölgeye gitti ve tanjant kendini kotanjanta çevirdi. Eksi bu da. Eksi m artı 1 bölü 2. Şimdi arkadaşlar tanjant ve kotanjantın çarpımını biz ne diye biliyorduk? 1 diye biliyorduk. Ama burada eksilisi var. O zaman şu ikisini çarpıp eksi 1'e eşitleyebilirim. Çarpıyorum. M bölü 3 çarpı eksi m artı 1 bölü 2 eşittir. Eksi 1 işlem yaparsam arkadaşlar eksi m kare artı m bölü 6 eşittir eksi 1. İçler dışlar yaparsam eksi m kare artı m eşittir eksi 6. Hepsini bu tarafa alsam, bu tarafa alalım ya da sağ alalım. M kare eksi m eksi 6 eşittir 0. Buradan m'ye m eksi 3'e artı 2. M buradan 3 ve eksi 2 çıktı. M'nin alabileceği değerlerin mutlak farkı 3'ten eksi 2 şöyle yapacağım. 3 eksi eksi 2 dedim arkadaşlar mutlak değer içerisinde. Bu da 5'miş. Bu soruyu arkadaşlar baştan alıyorum. Şimdi pozitif yönlü bu açıyı çizdim. Tanjant değerini buldum şuradan. O da m bölü 3 geldi. Buradan aynısını çizdim. Bununki 90 artı alfa oldu. Çünkü 270 eksi alfa buradaki ise o zaman eğim açısı 90 artı alfa yapar. Tamamı 360 yapacak. O da kotanjanta denk geldi. Tanjantla kotanjantı çarpınca da eksi 1 yapıyordu. Oradan işlemlere devam ettim. Ama 3 sorudan ki diğer iki soruda da bir sıkıntı değil de yani çok kolay değildi bunun geometrisi arkadaşlar ya. Akşam akşam. Nerede o bir tane soru vardı. Bunlar, bu sayfa biraz daha iyiydi. Bunu tak tak yapabiliriz. Şimdi ne diyor?
Böyle bir şey vermişler arkadaşlar. Katlama var. Katlama varsa şimdi burası 3'e 4, burası 2'ye 0. Demek ki analitik düzlemde değiliz arkadaşlar. Kafamıza göre takılabiliriz. Şurası 90 derece. Katladıysa arkadaşlar şunlar birbirine eşit. Dolayısıyla şunlar da ikizkenar. Biz buradan neyi biliyoruz arkadaşlar? Şuna dikkat edin. Şuradan çizdiğimde yine aynı şey olacak. Çünkü bunlar eşitse açılar da eşit çıkacak yine. Çünkü 90 derece eşit geliyor ya buraya. 90 dereceli indiğinizde siz tabanı eşit bölüyorsanız ikizkenardır. Hatta belki eşkenardır ama biz ikizkenardayız şu an. O zaman şu mesafeler birbirine eşit. Tekrar çizeyim şuraya. Elimizde böyle bir şey. Burası 3'e 4. Burası 2'ye 0. Burası da x'e 0 ve bunlar birbirine eşit arkadaşlar. O zaman ne yapacağız? İki nokta arası uzaklık formülünü kullanacağız. Şunların ikisini de yapalım. 3 eksi 1, 3 eksi 2 1'in karesi, 4 eksi 0, 4'ün karesi. Karekök içinde eşittir. X eksi 2'nin karesi artı 0'ın karesi yazmasam da olurmuş. Karekökleri de sileyim hatta. 17 eşittir x eksi 2'nin karesi. Bu nasıl olabilir değerli arkadaşlarım? X eksi 2 ya kök 17'dir ya da x eksi 2 eksi kök 17'dir. Buradan x 2 artı kök 17. Buradan x eşittir 2 eksi kök 17. X'in alabileceği değerler çarpımı diyor. Herhalde bunda eksi artı olması önemli değil. Çünkü uzunluğu sormuyor. Koordinat soruyor. O zaman bunları çarpacağım. 2 tane 2 artı kök 17 ile 2 eksi kök 17'yi çarparsam arkadaşlar ne yapıyorum? 2 ile 2'yi çarptım 4. Eksi kök 17 ile kök 17'yi çarparsam dışarı 17 çıkar. Cevabımız da eksi 13 oldu arkadaşlar bu soru için. Evet, ne diyor bakalım. Aşağıda merkezi 10 tutan AB çaplı bir çember. Çemberde AB çapının üst kısmındaki yay 4 eş parçaya bölünmüş. 180'i 4'e böldüm arkadaşlar. O zaman burası 45, 45, 45, 45. Bu mavi olan nereye görüyor? 90'ı. Çevre açı 90'ı görüyorsa kendisi 45'tir demek. Kem açısı 45. Aynısını şimdi kırmızı için yapacağım arkadaşlar. 180'i 5'e bölmüşler. O zaman 180'i 5'e bölersem 36. Kırmızı açı kimi görüyor? 36 görüyor. Çevreden gördüğü için kendisi yarısı olacak. Demek ki 18. 45 eksi 18'den 27. Kural nedir? Böyleyse arkadaşlar şurası alfa ise şu yay 2 alfaydı. Merkezden olunca da alfa ise alfaydı arkadaşlar. Bu bilgiyi kullandık. Bu iki soru biraz bizi rahatlattı. Derken geldi o soru. Bununla bayağı uğraştım arkadaşlar. Yani siz de bence bayağı gıcık etmiştir bu soru diye düşünüyorum. Bir kere çok uzun. Daire biçimindeki bir kağıt şekil 1'deki gibi kare biçimde falan ayrılıyor. Şimdi şekil 2'deki bir rüzgar gülü oluşturuluyor. Oluşturulan rüzgar gülü merkez etrafında dönünce şekil 3'teki dairesel görünüm alıyor. Şekil 3'te gösterilen dairenin alanı 20 artı 8 kök 2 olduğuna göre birincideki dairenin yarıçapı. Şimdi şöyle yaptık arkadaşlar. Ben bayağı uğraştım bununla, yalan değil. Şimdi şöyle.
Şimdi arkadaşlar ben dedim ki buna şöylemesine yapayım diye xx verdim önce. Tamam. Sonrasında gittim. Şuradaki şekilden kopya çektik tabii ki. Burası da 2x oldu. Şimdi o zaman arkadaşlar bizim burada aradığımız şey, şuna dikkat edin. Şöyle bir şey var. Bunun bizim elimizde. Şurası 2x'te şuraya denk geliyor bakın. Burası 2x'te şurası da 2x. Şurası da x. Demek ki aslında bizim yarıçapımız 3x. Şu 3x yani. Çünkü şuradan şurası 2x ve şurasını x dedik. Şurasını bilmiyoruz. Yeşil olanı y dedim. Elimde şöyle bir şey oldu. X, x artı y, 3x. Şimdi burada bir Pisagor yapıp yapmamakta tereddüt ettim. Biz bir Pisagor'umuzu yapalım. Pisagor yaparsak arkadaşlar ne çıkıyor? 3x'in karesi yani 9x kare eşittir x kare artı x artı y'nin karesi. X kareye karşıya atarsam 8x kare eşittir x artı y'nin karesi. İki tarafında karekökünü alayım dedim. O zaman x artı y eşittir 2 kök 2x. Bu birazdan kullanılacak arkadaşlar. Bunu cebe attık. Şimdi devam ediyorum. Artık benim x artı y dediğim yer neresi olmuş oluyor? Şöyle bir bakalım. Şurası olmuş oluyor. Yani şurası olmuş oluyor arkadaşlar mantıken. Tamam. Burası şimdi x artı y. Peki biz yarıçap arıyorsak arkadaşlar. Şuraya geldim yine. Şuraya arıyorum. Artık şuradan ya da buradan yap vereyim, fark etmez. Benim aradığım şey şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Şöyle bir şey. Burası x, burası x artı y. Hatta şurada da küçük x var. Bu 2x artı y oluyor artık. Burası da r. Şimdi arkadaşlar şuradan görürseniz belki daha rahat olur. Şurası x, şurası x ve şurası x artı y. Şimdi bu y'yi yerine koymam lazım. Şuraya dikkat. Şurada işlem yapacağım. Şu arkadaş 2x artı y'yi şöyle ayıracağım. X artı x artı y diye yazdım. X artı y de zaten neymiş arkadaşlar? 2 kök 2x. Yani aslında benim üçgenim şuna dönüşmüş oldu. Şöyle bir şey. Şurası x. Şurası x artı 2 kök 2x ve şurası da r. Şimdi arkadaşlar bunun gene Pisagor'una gideceğiz. Bir saniye. Bunun Pisagor'unu yaparsak işlem hatası yapmamaya çalışalım. R'nin karesi eşittir. Birincinin şuranın karesi x kare artı. Şimdi bunun karesini alacağım. Dikkat. Birincinin karesi x kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 4 kök 2 x kare. Sonrasında ikincinin karesi 2 kök 2 karesi 8, x'in karesi 8x kare. Buradan devam edersek arkadaşlar r kare dediğimiz şey aslında bizim 2x 10. 10x kare artı 4 kök 2 x kare yapıyor. Tamam. Alanı neymiş? Bir dairenin alanı nasıl bulunur arkadaşlar? Pi çarpı r kare. Buna eşitmiş. O zaman şuraya yazayım. Pi çarpı şu arkadaş 10x kare artı 4 kök 2 x kare eşittir 20 artı 8 kök 2 x kare. Yok pi pardon.
Böyle bir şey. Tamam. Şimdi buradan pi'ler gitti. Şunu 10 parantezine yok 2 parantezine alsam. Bu tarafı 2 parantezine alsam. 10x kare artı 4 kök 2 x kare eşittir. Bunu 2 parantezine alsam. 2 parantezinde 10 artı 10 artı 4 kök 2. Şimdi arkadaşlar bu tarafı ne parantezine aldım bakın. Az önce onu söyleyecektim. X kare parantezine alsak bu tarafta 10 artı 4 kök 2. Yani şunlar gidiyor. En sonunda x kare gördüğüm yere 2 kalıyor ilginç bir şekilde. Ben bu kadar işlemden sonra bir sayı çıkacağını düşünmemiştim. Yani x buradan aslında kök 2'ymiş. Ben neyi arıyordum arkadaşlar? Şuradaki yarıçap arıyordum. Buradaki yarıçap da 3x'miş. Demek ki aslında 3 çarpı kök 2'ymiş. Bu da doğru cevabımız Ceyhan'mış. Ama dediğim gibi burada x, x artı y ve 3x olduğunu göreceğiz. Burada x, x artı 2y ve r olduğunu göreceğiz arkadaşlar. Bir sürü işlem var. İşin içinden çıkmak cidden kolay değildi. Yapamadıysanız çok da bence kafaya takmayın. Çünkü uzundu arkadaşlar. Yani benim sarmalda gördüğüm en garip soru buydu 7 denemede. Gelelim 37'ye. Ha, yapmış olan da tabii tebrik ederim yani. Ama değişikti. Evet. Aşağıda merkezleri O noktası olan 3 tane daire vermiş arkadaşlar. Ben bunlara oran sorduğu için direkt 1 1 1 verdim geçtim. Hiç kendimi yoramayacağım. Tamam. Sonrasında şurayı 80 vermiş. Nereyi vermiş başka? Bir yer daha vermişti. DOE. Şurası 160. Şuraya da 80 60 160. Şuraya da 120 kaldı. Şimdi arkadaşlar orası çok okunmuyor. O yüzden şöyle yapacağız biz sizinle. Sarı bölgenin alanı. Sarı bölgenin alanı. Bunun yarıçapı ne arkadaşlar? Sarı eşittir pi çarpı 1, 1 verdim ben. Birim karesi 80 bölü 160. Tamam. Buradan da S eşittir. Şunlar gider. 80 bölü 360 bu. Buradan 40'a bölsem 2 bölü 9. 2 pi bölü 9. Şimdi bu şekilde uğraşmaktansa arkadaşlar şu kurala gidelim. Böyle tek tek bulunca uzuyor. Şunu hatırlatayım arkadaşlar. Şöyle bir şey. Benzerlik oranını hatırlayalım. Bunların şu an benzerlik küçük üçgene büyük üçgene benzerlik oranı ne? 1 bölü 2. Alan neydi? Benzerliğin karesiydi. 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4. O zaman burası alansa burası 3 alan oluyordu. Bir tane daha çizdiğimde 5 alan oluyordu. Hatırladınız mı? Böyle böyle gittiğinde arkadaşlar 7 alan olup gidiyordu. Yine benzerlikten geliyor. 1'e 16 çıkmış oluyor çünkü bakın şuna bakın. 1'in 4 oranı 1 bölü 4 karesi 1 bölü 16 A'ya 16. Tamam, bu şekilde gidiyor. Böyle yapmak daha kolay. Şimdi sarı için bakıyorum arkadaşlar. Ben sarıya, şimdi burada da açılar var ya 80, 160, 120 diye. O zaman arkadaşlar ben şöyle yapacağım.
Şuna A diyeyim. Şuna B diyeyim. Şuna C diyeyim. A, B, C'yi sonra kendi arasında ayıracağım. Burası A ise burası 3A, burası 5A. Burası B ise burası 3B. Burası 5B ve burası C ise burası 3C. Şurası da 5C. Şimdi arkadaşlar benim aradığım ne? Hemen bakalım. A, B, C arasında da bir ilişki arıyorum. Şuraya dikkat. 80 dereceye şöyle yapayım. 80 dereceye A yazdım. Şurası 160 dereceye B yazdım. 120 derecede C yazdım. Bunların bir oranı olması lazım. 80, 60, 120. Bunlar arkadaşlar 40'ın katları olduğu için A bundan sonra 2 kat. B gördüğümüz 4 kat ve C gördüğümüzde arkadaşlar 3 kat. Çünkü 40'ın 2 katı, 40'ın 4 katı, 40'ın 3 katı. Böyle yapmaya karar verdim. Tamam. Şimdi sarı normalde A'ydı. A'ya ne demiştik biz? 2 kat. Pembeye bakıyoruz. Pembe normalde 5B'ydi. B'ye ne dedik? 4 kat. Gördüğünüz gibi şurada. 5 kere 4 20K. Bölü G neresi? Gri bölgede 3C. C'ye ne demiştik biz? Bakın. 120'lik olanları C'lere 3K. Bir de 3 tane C var 9K. Yani 18K bölü 9K'dan cevabımız 2. Şu 1, 3, 5, 7 olayını bileceğiz. Bir de şunu tekrar hatırlatayım. Şimdi siz böyle bir şeyi alıyorsanız burası 80 derece. Sallıyorum. Şurası da 160 derece ise arkadaşlar. O zaman burası 2'nin katıysa burası 4'ün katıdır. Şurası da 3'ün katıdır. Çünkü bunların toplamları 360'ı verecek. 40'ın 2 katı, 40'ın 4 katı, 40'ın 3 katı. Tamam. Bu taktiği kullandım bu soruda. Evet. Gelelim bu soruya. Ne diyor bakalım. Dik koordinat düzleminde x eksi y artı 4 doğrusunun A0 noktasına göre simetri olan doğru 3'e 1 noktası. Böyle bir şey var. X eksi y artı 4 eşittir 0. Şurada bir tane A'ya 0 var. Buna göre simetri. O zaman bunlar paralel, simetrik yoksa nasıl olacak? X eksi y artı k eşittir 0. Tamam. Sadece şu 4 ile k değişiyor. Şu da orta nokta o zaman. Ondan sonra diyor ki simetri olan doğru 3'e 1'den geçiyor. Şurada bir tane 3'e 1 var. Tamamdır. Neyi soruyor? Şöyle yapalım. Böyle burada bir tane doğrusunu A0 noktasına göre bakayım bir. A0 noktasının simetriği doğru buradan geçiyor. Tamamdır. O zaman buradaki noktayı bulalım. Şöyle bir şey çizdiğimi hayal edin. Şurası ile şurası birbirine eşit olmak zorunda ama eşit olmak zorunda. Çünkü orta nokta. Onun koordinatları da ne olsun? Şimdi 0'a 1 ise demek ki bunun bu tarafı bir kere eksi 1. Çünkü eksi 1 ile 1'i toplayacağım ki 0 çıkacak arkadaşlar. Ama şurasını bilmiyorum. Burasına da hangi harfi vereyim?
B vereyim. B'ye eksi 1 o nokta. Peki. B'ye eksi 1 arkadaşlar burayı sağlamak zorunda mı zaten? Sağlamak zorunda. X yerine B koydum. Artı 1 artı 4 eşittir 0. B de buradan eksi 5. B'ye eksi 5 buldum. Şu an aradığım şey şu. Eksi 5'e eksi 1 ve 3'e 1 noktalarının orta noktası. Eksi 5 ile 3'ü topladım. Eksi 2, 2'ye böldüm. Eksi 1. Eksi 1 ile 1'i topladım. 0, 0, 2'ye böldüm 0. Eksi 1'e 0. Yani A eksi 1'e 0 ise A da eksi 1. Ne yaptım? Bir tane doğru var. A 0'a göre simetriği bu doğru dedim. Eğimleri aynı. O yüzden sadece C'leri değişti. Şu üçüncüleri sabitleri değişti. Sonrasında burası 3'e 1. Burası A'ya 0 ise burası B'ye eksi 1 çıkar. Çünkü eksi 1 ile 1'i toplayıp 2'ye böleceğim. 0 yapacak. Sonra bu noktayı şunun üstüne yerine koydum. B'yi buldum. Sonra iki noktanın tam ortasını buldum. Tamam. Ve 39. soru. Analitik düzlemde orijinden geçen ve eksenleri 0,6 çizelim. Orijinden geçiyor. 0,6'dan geçiyor. 0,6 neresidir? Şurasıdır. 6 diyeyim şöyle. Ve eksi 8'e 0. Yani şöyle. Buralardan geçiyorsa bu. Şöyle. Böyle bir şeydir arkadaşlar bu. Tamam. Burası dik değil mi? O zaman arkadaşlar burası çaptır. Şurası 8, şurası 6. 6, 8 ne üçgeni vardı? 10. Bunun merkezini nasıl buluruz? Tam ortasını bulacağız. Eksi 8'e 0 ve 0'a 6 noktaların tam ortası. Bu denemede amma orta noktası olmuşlar. Orta noktası nedir? Eksi 8 ile 0 topladım. Eksi 8 2'ye böldüm. Eksi 4. 0 ile 6'yı topladım. 6 2'ye böldüm. 3. Eksi 4'e 3 ve şurası 10 birimse burası da yarıçapı o zaman 5. R'si 5, merkezi eksi 4'e 3. Bunu nasıl yazarız? X artı 4'ün karesi artı y eksi 3'ün karesi eşittir 25. Böyle bir şey var mı? Edirne seçeneğinde varmış ve son soruya geçtik. Evet. Yine uzun bir soru arkadaşlar. O yüzden dikkat edelim. Kenarlarından iki tanesi mavi renkte, diğer iki tanesi kırmızı renkte çizilen dikdörtgen bir kağıt var. Kesikli çizgi boyunca kesilerek kenar uzunluğu birer tane 2K 5K. Bir numaralı kağıdın mavi kenarları çakıştırarak oluşturulan silindirin hacmi. Yani bunun arkadaşlar yüksekliği şöyle olacak. Şöyle bir şey çizdiğimizi hayal edin. Şurası şöyle. Şurasına ben H harfini verdim. Böyle bir şey yapacağız arkadaşlar biz. Değil mi? Kağıdın mavi kenarları oluşturularak yapılan neyi soruyor? 2 numaralı kağıdın kırmızı kenarları. Tamam. Mavi kenarları birleştiriyorsam yarıçapım şurası olur. Tamam. Şimdi arkadaşlar nasıl yapalım? Bu 2K neye eşit biliyor musunuz bizim birincide? 2K şuna eşit. Hani 2 pi r oluyor diye açılımda. Şuraya bir tane açılım çizerim. Şöyle.
Böyle bir şey çiziyorduk. Burası R ise yarıçapı. Şurası neydi? 2 pi R idi. Bu yanal yüzeyin uzun kenarı bunun çevresiydi. Yani 2 pi R aslında 2K'ymış arkadaşlar. Bana buradan R lazım. 2'leri attım. R buradan eşittir K bölü pi. Tamam. Birinci için hacmi yazıyorum arkadaşlar. Birincinin hacmi. Hacmi. Ne yapacağız? Pi çarpı R'nin karesi R buydu. K kare bölü pi kare çarpı yükseklik de H. Bu birincisi. İkincinin hacmini yazıyorum arkadaşlar. Buna da dikkat. Bu sefer şöyle bir şey olacak. Yüksekliği burası olacak. Bunun da yarıçapı H bölü 2'dir. O zaman yok, H bölü 2 değildir, pardon. Bunun çevresi, bunun yarıçapına da ne diyelim? Büyük R diyeceğim. Bunun da şurası R'si. R'si 2 çarpı pi çarpı büyük R eşittir burası olacak. Yani H olacak. R'yi yalnız bırakırsam R eşittir H bölü 2 pi. Getirip yerine yazıyorum. Pi çarpı H bölü 2 pi'nin karesi H kare bölü 4 pi kare çarpı yüksekliği de artık burası bunun tabanı olduğuna göre yüksekliği 5K oldu. Bunların da oranı 1 bölü 5'miş değerli arkadaşlarım. Tamam. Pi'ler gitti. Pi kareler gitti. 5'ler gitti. Bir daha yazayım, kafam karışacak. K kare H bölü H kare 4 çarpı K eşittir 1. Tamam. İçler dışlar yaptım. K kare H eşittir H kare bölü 4 çarpı K. Şimdi bir tane K buradan gitti. Bir tane H buradan gitti. Burada ne kaldı? K eşittir H bölü 4. Tamam. Bunu da arkadaşlar ben şimdi içler dışlar yaparsam H eşittir 4K. Bunu bir cebe attık. Şimdi diyor ki ilk durumda kırmızı renkli kenarların uzunluğu. İlk durumda kırmızılar 5K, 5K daha pardon 7K, 7K da 14K. Bölü maviler HH 2H. Şimdi H gördüğüm yere de ne yazıyordum arkadaşlar? Şurada bulduk. 4K yazıyorum. O zaman 14K bölü 8K. Bunlar gider. 14 bölü 8 sadeleştirdim. 7 bölü 4 çıktı. Burada arkadaşlar bunun yarıçapının bu, bunun yarıçapının bu olduğunu, bunun yüksekliğinin, birincinin yüksekliğinin H, ikincinin yüksekliğinin 5K olduğuna dikkat etmek lazım. Bence sert sorular vardı bu geometri kısmında arkadaşlar. Umarım ben de anlatabilmişimdir. Şimdi denemeyi değerlendirelim. Şöyle bir bakalım. Burada ikinci sorudaki kurala dikkat edin arkadaşlar.
Sonrasında devam edelim. Şöyle 8. soruya dikkat etmek lazım. Güzel soruydu. 9 fena değildi. 10'daki numaraya dikkat edin. Sonrasında 12 güzeldi bence arkadaşlar yine. 13-14 klasik dizi sorusuydu. 15-16'ya dikkat etmek lazım. Bu 16 popüler bir soru zaten. Evet. 16 geçen seneki çıkmış sınav sorusu. 20'de işlemlere dikkat etmek lazım. 22 çıkmış sınav sorularına benziyor. Bakalım. İntegralde alan 2018 sorularına benziyor. Burada 27 çok tatlı bir soruydu. 29 güzel bir soruydu. Sonrasında geometri kısmında arkadaşlar mesela 32 kolay gibi duruyor ama çok kolay değil. Sonra 34 nerede? Atladık mı? Ha, bu 34-35 geometrinin en güzel, hani en kolay soruydu ama mesela şu 36 sert. Yani yapılamayabilir. 37 çok zor değil ama uğraştırıcı. 38 yine uğraştırıcı. 40 uğraştırıcı arkadaşlar bunlar. Çok zor sorular değil ama geometri kısmı gerçekten beni çok yıprattı. <laughs> Kendi adıma söyleyebilirim. Bakın hatta 28. dakikadayız şu an. Normalde biliyorsunuz ben 20 dakika civarı bitiririm geometri kısmını, yüklerdim. Ama neredeyse yarım saattir konuşuyormuşum. Neyse, 7. deneme bitirdik. 8. denemede görüşmek üzere canlarım. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim.